Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapılışı çok kolay ve çok sevimli minik bir zürafa tarifini anlatacağım inşallah arkadaşlar. Çok sevimli değil mi? Evet, isterseniz şimdi yapımına geçelim. O zaman yapmaya başlayalım. Evet, her zamanki gibi yine sihirli halka ile başlıyoruz ve sihirli halkamızın içine 6 sık iğne yapıyoruz. Bu 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk başlangıç yerimize batıyoruz. Sihirli halkamızı da iyice kapatalım. Şimdi ikinci sıraya geçtik ve bu sırada da bütün sık iğnelerin tepesine çift batacağız. 12 sık iğne oluşacak elimizde. İki tanesini yapmıştım. Bu da dördüncü. 3 ve 4. 5. Aynı yere batıyorum. 6. Bir sonrakisine geçtim. 7. Tekrar aynı yere batıyorum. 8. Diğerine geçtim. 9. Aynı yere battım. 10. Diğerine geçtim. 11. Aynı yere battım. 12. Burada sık iğnemi iyice kapatmak istiyorum. Evet. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu alttaki ipi de içinden yürüteceğim. Bu sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bu ikinci oldu. Bir tek, bu üçüncü oldu. Yine bir tek ve bir çiftimizi yapacağız. Ve bu da dördüncü oldu. Tekrar bir tek, bir çift yaptık. Beşinci, bir tek, çiftimizi yaptık. Altıncı. Şimdi diğer sıramıza geçeceğiz. Bu sırada da arkadaşlar 18 sık iğnemiz oluştu. Şimdi diğer sırada 2 tek, sonrakinde 3 tek bir arttır, 4 tek bir arttır yapıp 36 sık iğneye ulaşacağız. Evet, 4 sık iğne bir arttır yaptık ve sıranın sonunda 36 tane sık iğneye ulaştık. Şimdi bu sırada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 sık iğne yaptım ve şimdi burada bir arttırma yaptım. Bunu 3 defa yapacağız. Yani 1 11 sık iğne ve arttırma, tekrar 11 sık iğne ve arttırma yapacağız. O sıranın sonunda da 39 sık iğnemiz olacak ve ondan sonra arkadaşlar 4 sıra düz işleyeceğiz. Bu sırada da eksiltmelere başlayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. 11 sık iğne yaptık. Şimdi burada bir eksiltmemizi yaptık. Şimdi tekrar devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Yine eksiltmemizi yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Yine eksiltmemi yapıyorum. 36 sık iğneye düştük. Şimdi bundan sonra arkadaşlar 4 sık iğne, 1 eksilt, 3 sık iğne, 1 eksilt, 2 sık iğne, 1 eksilt, 1 sık iğne, 1 eksilt yapıp 12 sık iğneye ulaşınca orada buluşalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son bir sık iğne, bir eksiltme yaptık. Orayı bitirdik. Ben gözlerimi taktım. İçine elyafımı da doldurdum. Gözlerimizi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.'unun arasındaki boşluklara arada 4 sık iğne şeklinde gözlerimizi takıyoruz. Ve ondan sonra içinde elyafla dolduruyoruz. Artık kafamız oluştu. Şimdi bundan sonra da arkadaşlar gövde kısmına geçeceğiz. Bunun içinde 6 sıra dümdüz işleyeceğiz arkadaşlar. 6 sıra düz işleyip boyun kısmımızı da oluşturduk. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 3 sık iğne yaptık. Ben yine hemen sıramın başına kilidimi takıyorum. Ve bir arttırma yapıyorum burada. 3 tek yaptık. Şimdi çiftimizi yaptık. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 tek yaptık. Ve yine bir arttırma yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tek yaptık ve son kalan sık iğnemizin tepesine yine arttırmamızı yaptık. Şimdi 2 sıra düz işleyeceğiz. Bu sırada 15 sık iğnemiz oldu. 1, 2, 3, 4 sık iğne tek işledik ve arttırma yapıyoruz. Bu sırada da 4 tek bir arttırma, 4 tek bir arttırma şeklinde yapalım. Ondan sonraki sırada bir sıra düz işleyelim. <clears throat> Sonra 5 tek bir arttır. Sonraki sırada yine bir sıra düz işleyeceğiz. Sonra 6 tek bir arttır. O sırada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 tek bir arttır, 6 tek bir arttır sıramızı da tamamladık ve şu anda elimizde 24 sık iğnemiz var. Şimdi bu sırada 1, 2, 3 ve arttırma. Evet. 1, 2, 3 tek yapıyoruz ve Bir arttırma yapıyoruz. Bu sırayı 3 tek bir arttırma şeklinde tamamladık ve elimizde şu anda bizim 30 sık iğnemiz var. Şimdi biz 5 sıra düz işliyoruz. Ondan sonra 3 sık iğne bir azaltma, 2 sık iğne bir azaltma, 1 sık iğne bir azaltma ve en son 6 sık iğne kalana kadar azaltmalarımızı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdik. İpimizi burada. Şurada bakın böyle bir boşluk oluştu. Onu kapatmak için arkadaşlar iğneyle de yapabilirsiniz. Şu an bana tığ daha kolay geldiği için bir içten bir dıştan bu ilmeklerin arasından ipimi geçerek çekiştireceğim. Evet, bak bitti. Şimdi şuradan bir yerden içinde yürütelim bu ipimizi arkadaşlar, kaybolsun. Ayağımızı yapacağız. Bunun için önce beyaz ipimizle sihirli halka yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sık iğnemin içine batıyorum ve sihirli halkamı iyice kapatıyorum. Şimdi bir tek, bir çift yaparak 9 sık iğne oluşturacağız. Bu 3 tek battım, 4 çift batacağım, 5. çift battım, 6. Şimdi tek batıyorum, 7. Buraya da çift batacağız. 1 ve 2, 9. 9 oldu. Şimdi bunu içinden kapatmadan sarı ipimize geçeceğiz. Bunun içinden geçirdik. Beyazımızı çektik. İplerimi tutuyorum ve 9 sık iğneyi dümdüz işleyeceğiz. 1, 2, şu iplerimi keseyim arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bununla birlikte bu sarıyla yaptığımız dahil 4 sıra sarıyla işleyip bitireceğiz ve içine birazcık elyaf dolduracağız bu şekilde. 2 sıra beyaz işledik, 4 sırada sarı işleyeceğiz arkadaşlar. Bacağımız bitmiş olacak. Evet, şimdi de kolumuzu yapalım. Kolumuz için 1, 2, 3, 4 zincir çektik. 3. zincire bir sık iğne, diğer zincirin öbür katına 2 sık iğne oldu. Son zincirin içine 2 defa batacağız. 3, bu da 4. sık iğnemiz. Şimdi zincirin diğer katına geçtik, tarafına 5 ve 6 birleştiriyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin içine elimizde 6 tane sık iğnemiz var. Bu 6 sık iğneyi hiçbir işlem yapmadan dümdüz şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra dümdüz işleyip geleceğiz. Evet, bacaklarımız ve kollarımız bitti. Şimdi kulağımızı yapalım. Bunun için yine sarı ipimizle sihirli halkanın içine 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğne yapıyoruz. Batarak ikinci sıramıza geçiyoruz. Şimdi bir tek, bu tek yaptık ve bir çift, 1, 2, 3 sık iğnemiz oldu. Şimdi tekrar bir tek battık ve tekrar çift batacağız ve 6 sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada bir tek batıyorum. Hemen bunu böyle dışarı doğru itelememiz lazım.
İkinci tekimizi de yaptık. 2 tek bu sırada bir çift olacak. Şimdi buraya aynı yere bir daha batıyorum ve çiftimi yaptım. Şu anda elimizde 4 sık iğnemiz var. Şimdi tekrar 1 2 tek battım ve şimdi çift batacağım. 1 ve 8 sık iğnemiz oldu. Arkadaşlar amigurumi de küçük parçaları işlemek büyük parçaları işlemekten daha zor. <laughs> Şimdi zor yerlerini yapıyoruz sizinle birlikte. Şimdi bu sırada da 1 2 ve 3. 3 tek yaptık. Şimdi bir çift yapacağız. Ve 5 sık iğnemiz oldu. Devam ediyorum aynı sıradan. 1 2 ve 3 tek tekrar yaptık. Ve şimdi 5 çiftimizi yaparak bir beşli daha yaptık. Yani bu sırada 10 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 1 2 3 4. Şu ipimi şuradan keseceğim. Evet, 4 tek yaptık. Şimdi burada bir arttırma yapacağız ve elimizde 6 sık iğnemiz oldu. Aynı sırada devam ediyorum. Tekrar 1 2 3 ve 4. Yine arttırma yapıyorum. Ve elimizde toplam 12 sık iğnemiz oldu. Şimdi şöyle şöyle birleştireceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu öndeki sık iğne arkada denk gelen sık iğnenin içine batarak bir sık iğne oluşturuyoruz. Şimdi iki tarafı birleştiriyoruz kısacası arkadaşlar. Bu ikincisi, bakın öndeki sık iğnenin içine battım. Arkada denk gelen sık iğnenin içine de battım ve birlikte topladım. Yine aynı şekilde Evet, son tarafı da yaptım. Bir zincir çektim ve ipimizi uzun bırakarak burada bitiriyorum ama şurada bir işlem daha var arkadaşlar. Kulağımızı şu şekilde yapmamız lazım. O yüzden ben bu ipi önce şuradan ortadan bir yerden çekiyorum ve sonra en köşesinden çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu da boynuzumuz. Sihirli halkanın içine 7 sık iğne yapıyoruz ve 2 sıra dümdüz işliyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmadan içine de birazcık elyaf dolduruyoruz. Bu kadar. Evet, şimdi biz burnumuzu yapalım. Bunun için 1, 2, 3 ve 4. İkinciden itibaren başlıyoruz. 1 ve 2, aynı yere çift battım. 1 tek yaptım. Elimizde 3 sık iğnemiz var. En son zincirin içine 3, 4, 5, 2 kere battım arkadaşlar. Ve zincirin diğer tarafındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diğer tarafına geçiyoruz ve zincirin diğer katlarına batarak ilerliyoruz. 8 sık iğne olacak elimizde. Evet, 8 sık iğneyi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. En başa başlıyoruz. Tekrar yine burada artırma yapacağız. 1, 2, aynı yere battım. Bir tek yapıyorum. Şimdi burada 1, 2 ve 3. Aynı yere 3 defa battım arkadaşlar. 1 ve evet arkadaşlar, ben bacağımızın birine kolu, kulağı ve boynuzumuzun birini diktim. Şimdi diğerlerini sizinle birlikte yapalım. Bacağımızı şu şekilde yerleştiriyorum. Biraz ekrandan çıkmış olabilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar bacaktan çıktım ve tekrar bacaktan giriyorum. Arkadaşlar arada böyle kontrol edin. Nereye batacağınızı zaten anlarsınız. Şöyle bir küçük bir yuvarlak şeklinde dikilecek. Evet, şöyle vücudumuzun herhangi bir yerinden çıkıyorum ve çekiştiriyorum. Evet, bacağımız tamam. Bu ipimiz burada dursun. Şimdi kolumuzu da diktikten sonra onları oradan birleştirip içinde kaybedeceğiz. Sıra kolumuzda.
Evet. Şimdi kolumdan çıktım ve tekrar kolumdan batıyorum. İki ucunu birleştirerek tekrar buradan batarak bu bacağı diktik ve en son ipimizi çıkardığımız aynı yuvadan çıkıyorum. Evet, kolumuz da hazır. Şimdi bu iki ipi buradan çekiştirerek düğüm atıyorum. Tekrar ve şöyle kesiyorum. Ve böyle yaptığınız zaman o içine giriyor arkadaşlar. Evet. Aynı bu şekilde şimdi kulağımızı da buraya dikeceğiz. Şöyle göstereyim size. Boynuzumuzu ve kulağımızı da şöyle dikeceğiz. Ağzımızı da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Zürafamız bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, minik zürafamızı bitirdik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Benden yapmamı istediğiniz diğer farklı oyuncaklar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Birlikte örebiliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.